Deniz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Halit Bey.
Öncelikle 4 senedir, hatta bu sene 5. senemiz beraber çalışıyoruz. Mutlu musun bizle çalışmaktan?
Çok çok mutluyum. Öncelikle senin insanlığına hayranım. Bu 4 senelik hasretin de sonunu bugün getirmiş olduk. Çok memnun oldum. Beklediğimden çok daha yakışıklısın.
<laughs> O senin yakışıklılığın.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Çok iyi. Mekanını çok beğendim. Yani gerçekten sosyal medyadan veya bize attığın fotoğraflardan daha güzel, daha özenle yapılmış. Çok iyi. Ekiplerin çok iyi.
Aslında güzel ve hayırlı bir iş vesilesiyle buradasın.
Evet.
Nevşehir'e ikinci ekspertizimiz geliyor. Europe Expert'in yanında arabam.com ekspertiziyle birlikte çalışmaya başlıyorsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah kısmet.
Aynı zamanda EcuPro bayrağı da Nevşehir'de de dalgalanmaya başlayacak inşallah.
Çok yakında, çok yakında ve patlama yaratacak. Bizim Nevşehir çok farklıdır yani Kayseri gibi değil. İnşallah çok başarılı bir giriş yaptık. EcuPro'yu da İç Anadolu bölgesinde özellikle Nevşehir köyleri çok başarılı bir şekilde açılış yapma şartıyla faaliyete sokacağız yani.
Birinde açılıyoruz inşallah.
Evet. Özellikle Nevşehir bölgesindeki reklam elemanımız çok başarılı. Bak Kayseri'de öyle bir elemanımız yoktu.
Burada kendisi de Merhaba.
Evet, Barış Tek onun şeyi, lakabı.
Barış Tekne.
Evet.
Arkadaşlarımız.
Reklam konusunda evet.
Ekip sağlam. Eğitimdeler şu anda. Ekip sağlam.
Aynen. İnşallah iyi olacak. Sık sık görüşelim inşallah. Açılışa da beklerim herkesi, hepimizi.
İnşallah bu videoyu aslında YouTube için kısa bir video olarak çekiyorum. YouTube'da da paylaşacağız inşallah. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
EcuPro her daim, her zaman bütün bayilerimizin yanında. İnşallah Nevşehir'de de bayrağımızı dalgalandırmaya devam edeceğiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.